Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Michael.
Ben Franklin. Ben Trevor.
Evet arkadaşlar, Franklin sabahça ben söyleyeyim. Arkadaşlar, Tower of Hell'in Noob'unu oynamıştık. Noob Towers oynamıştık. Ben bitirmedim. Ay, Franklin bitirmedi arkadaşlar. Michael olarak ben bitirdim. Trevor bitirdi. Ama bugün Trevor ve Franklin bitiremeyecek.
Ben bitireceğim.
Oğlum sen daha Noob Tower'ı bitiremiyorsun. Burayı nasıl bitireceksin?
Yalnız evet söylerim de. Michael doğru söylüyor.
Bak. Tarafım bile kabul ediyor. Oğlum sen kimsin ki? Sen kimsin oğlum?
Sen daha Türkçe konuşmayı öğren.
Tamam. Olur kankam. Sen sanki başarı var da.
Oğlum konuşma da bir oyununu oyna.
Video çekerken konuşmalıyız kankam. Sıkılırlar yoksa. Çünkü biz konuşma kalayız.
Aynen. Senin gibi ezikleri konuşuruz mesela.
Laf koymayı bırak da oyununu oyna. Hatta sen oynuyorsun beyinsiz.
Aa bilmiyordum.
Beyinsiz işte ya kanka, bırak.
Of.
Hayır.
İşte bu nereye?
Şuraya atla,
kafa vereyim mi istersen? Yok be, krallar buradan yapar.
İyi öyle. Eziklik yapacağım diye süre kaybedecek ezik. Ben olsam oradan atarım. Aa, ne güzel düşecekti be. Ben de heyecanlanmıştım ya.
Bana ne oğlum? Aa düştü. Düştü, çok güzel. Trevor ben mi daha iyiyim yoksa Michael mı?
Hayır tabii ki de ben oğlum.
Tabii ki de Michael. Ya nedenmiş o, söyle bakalım. Söyle. Kanka tabii sendenim oğlum. Ama Michael'ın iyi olduğu gerçeği değiştirmez bu olay. Yani değiştirmez.
He. Doğru bak. Ne oldu?
Aa!
Ha düştü ezik. Ama neyse süre aldı. Bu arada süre alma, hızlı alma şeyleri de var. Onu da söylemiş olalım. Her şey var.
Düşersem alacağım.
Hileci. Hileci hile alacak değil mi?
He alacağım, ağlama ağlama.
Hile bak.
Aha.
Hayır sakın. Hile yapmış olursun.
Bana ne? Bana ne?
Hileci. Hileci, seni döveceğim. Seni döveceğim. Aldı. Aldı bunu.
Ağlama. Hadi bakayım yürü. Çıkar mısın? Karı.
Sen
önce bir kadınlara, kızlara saygılı ol. Kadınlar mı? Sanki Roblox'ta çok fazla kadınlar oynuyor da.
Ya oynamadığını biliyoruz tabii ama seni
yanlış şey dediğini kızıyoruz.
Yani kızıyoruz demiyor yani kızmıyoruz da. Söylüyoruz işte, anladın.
Zaten eziksin, anlamazsın diye söyledik. La bak oğlum bak. Gevşetme şu sözünü.
Gevşetmek değil gülüm. İnceltmek. Hani kraldın? Kralsam şuradan geçerim diyordun. Daha baştan.
Ha ha ezik. Bak bu da senin gibi ezik.
Benim gibi mi yoksa senin gibi mi?
Hadi boş yere laf atma da. Kralın şimdi kral oyun oynayacak. Abini seyret.
İlla izliyorum diye şey yapıyorsun ama sanki sen beni izlemeyeceksin. Sen beni ikinci sefer izleyeceksin. Anladın mı ezik?
Tamam abi, sakin ol abi, ben eziyim abi.
Bak kabul ediyor.
Şaka yaptım.
Oğlum bak döverim seni.
Ha ağlama. Belki rüyanda olabilir yani. Rüyada dövmek aslında çok sakıncalı. Ana!
Heh. Tırman. Sana bir şey. Heh, şöyle zıpla. Bir gidiyor. Aynen. Hop. Hadi tırman tırman. Hadi bakalım. Ay kapı çaldı. Ben gidip bakıp geleyim.
Tamam. Git bak gel. Birazcık şu koca götünü oynat yani. Koca, birazcık şöyle koca götünü oynat.
Ya öyle bak. Bana laf etme. Bak nasıl düşüyorsun. Laf etti hemen düştü ezik.
Sana tonlarca laf ettim. Şimdi düştüm ezik.
Düştün işte bir şekilde. Ya abi hileci mi?
Hile, hile. Ne hilesi?
Oğlum sana demiyorum. En üstte bak.
Oha! Bir tane hileci var. Döveceğim onu. Döveceğim ben. Gelsin hele.
Arkadaşlar hile var hile. Hadi hadi Mike Franklin. Geç onu oğlum. Geç onu oğlum.
Geç onu oğlum. Üçüncü ol. Bitir. Hadi oğlum. Baba Pro hatırına. Temsili olarak bitir. Ne olur.
Tamam sus. Ay, tamam susun ya, sus Trevor.
Sen sanki hiç susmuyorsun ki. Şey susuyorsun sanki sen.
Ben susuyorum, ben sustum şimdi.
Aynen ya. Trevor haklı aslında.
Tamam.
Ya bir kez de seni haklı bulmayalım. Baksana. Bir kez seni haklı buldu. Bir kez de beni bulsun değil mi? Aynen. Adalet olsun yani.
Eşitlik olsun.
Adalet daha iyi.
Hayır eşitlik. Eşit şeyler veriyorsun.
Bak kanka. Eşit şey verseler yani bir şey olmaz. Mesela kısa boylu küçücük bir şey versen, uzun boylu da küçücük bir şey versen o adalet şey oluyor işte.
Ki Ezi'ye anlatamayacağım şimdi ezik olduğu için. Ki ya o kadar ezik değilsindir kanka.
Kanka laf etme. Heh, kankam sen prosun. Biter.
Bak ezik oldu.
Ya sus oğlum bak. Döveceğim seni ha. Oğlum hacker var. Bitirmişler. Mecbur senin şey yapmak zorundayız. Tutmak zorundayız. Bak kanka. Bitir şunu. Ben olsaydım bitirirdim.
Ne bu? Ekmek mi anasını satayım? Ekmek mi görüyorsun burada?
Senin gibi eziği görüyorum işte.
Tamam tamam. Şöyle lafı ah.
Pislik.
Ana yine mi düştüm? Ay. Çabuk çabuk çabuk. Ne yapacağız ne yapacağız ne yapacağız? Şu var mı?
Ne yapacaksın ne yapacaksın ne yapacaksın? Ya oğlum eziklikten yani iki kere orada boş yere düştün. İki kere boş yer. Ya düşme. Yeter artık. Bütün para boşuna gitti şimdi. Neyse göstereceğiz şimdi onlara. Çık. 3 dakika sonra ver. Bu bitsin. Hadi ver.
Kanka bu bitsin.
Hadi ver. Hayır verme şimdi kanka. Hadi bitsin şu süre ver. Bitsin. Bitsin ver. Oha güzel kızlar var ha. Hadi kankam. Ver şimdi.
Al bakayım.
Aldım. Bak abi gör. Abi abi abi. Saygıdeğer abi. Bak en önde ben varım.
Hadi be kanka sen bitirsene. Sen bitiriyorsun ben bitiremiyorum.
Ben sana demiştim. Ben sana ne dedim? Ne dedim? Hı, ne dedim?
Sen noob'u bitiremiyorsun oğlum.
Kolay nasıl bitireceksin?
Pardon, noob'u bitiremiyorsun. Zoru nasıl bitireceksin değil mi? Yani bitiremezsin bence.
Ama ben ne olur ne olmaz bir hile mi
alsam acaba? Hile yapma kanka. Hakkımızla geçelim.
Bak ben ya susun kanka bak.
Oğlum bence sen geçemeyeceksin ha.
Ya nereden biliyorsun?
Ben çok yakışıklıyım. İstersen en yakışıklısı, istersen en çirkin ol. Bunun oynayışla ne alakası var? Mesela Di Mario çirkin değil mi?
Yok ya bana göre çirkin değil.
Ya bana da göre Franklin sana da göre değil mi? Hayır bence yakışıklı ya. Karı olsaydım.
Karı değil. Kadın.
İşte hadi neyse aynı.
Aynı mı? Erkeğe de erkek deseler olur mu? Hoşuna gider mi?
<laughs> Bir şey değil ki erkek.
Senin sanki çok hoşuna gider de empatici, empatici.
Sen kelimeleri düzgün konuşmayı öğren.
Sen bir sessiz olma. Lütfen. Laflarımı bile çalıyor hırsız ya. Çalarım sana ne? Çalarım sana ne?
Sen önce düzgün bir taklit yapmayı öğren. Tamam mı? Sana 10 numara vereceğim. Bak be kanka, sen buraları hiç geçemezsin.
Noob'ları geçemeyen burayı geçemiyor. Geneli böyle. Senin gibi noob'lar geçemiyor. Bak. Bak.
Bitti. Bitti işte böyle.
Aman dikkatli ol.
Noob'u geçemeyen şu iki parkuru geçemiyor ya. Senin gibiler mesela. Bak sustu. Gördün mü? Kaç defa yenildin?
Kaç defa ezildin? Kaç defa yenildin? Kaç defa ezildin? Ya sus oğlum sus. Çok dikkatini vermen lazım şu anda.
Ne yapacağım, ne yapacağım? Oy! Çok güzel geçti burayı. Bakayım. O son bir engel. Bu engel büyük bir engel mi? Yani hayır. Geçelim. Bak geçtim. Franklin eziği olsaydı geçmezdi. Şimdi bak ezik yeşile doğru geldi şu kadın. Kız. Ezilecek gidecek. Hoppala cuppala hoppala cuppala hoppala cuppala. Ne yapacağım, ne yapacağım? De var. Oh.
Bitirdim.
Oh, Minecraft bro. Oh, kolay parkur.
Parkur bu. Bebek. Konuşmayı öğren.
Bebek mi? Yaşına bak. Sanki her genç aynı konuşuyor da.
Ya sus, bebek gibi konuşuyorsun. Gördüm biliyorum. Herkes bebek olur. Ya oğlum neyse hadi.
Arkana düştü. Kız düştü. Kız şu an kırmızı da siyaha geçti. Neredeyse. Yani bayağı işte. O
siyah geçti. Ha, şuna bak.
Ha, ne? Ha, tamam. Tamam gördüm tamam. Tamam. Bakıyorum kankam. Şöyle biraz.
Bu arada Michael'ın bilgisayarında oynuyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Aa, ne yapıyorsun Michael aşkım?
Ya aşkım oyun oynuyoruz. Video çekiyoruz.
He tamam aşkım. Abone olmayı like atmayı yoksa sizin önünüze geçelim. Falan işte. Anlayın.
Bak ne diyor? Abone olun ne? Duyuru yapmayı unuttuk. Bu bizden daha akıllı çıktı. Özellikle senden Franklin.
Ya. Ne diyorsun? Oğlum düzgün konuş benimle, tamam mı?
Hayır. Eziklerle niye düzgün konuşayım?
Bu arada 5 dakika kaldı kanka. Hemen bunu tamamlamam lazım. Hemen.
<laughs> Abartma kanka, 5 dakika o kadar şey değil. Başta kaç dakika oldu? 5 dakika oldu değil mi?
Aynen de. Oğlum.
Yalnız
Noob Tower'da olsak bunu bitireli 2 dakika olmuştu. Biz çekmiştik de ondan anladık.
Aynen kanka. Profesyonel bir doktorsun sen. Helal olsun sana. Neden olur? Neden nasıl olur? Oy, düşüyordun kanka yalnız hani.
Bundan sonra hep birbirimizi destekleyelim başkalarına karşılık olarak. Aa Emir. Kim bu? Aa Emir, Emre Emir var. Arkadaşlar hadi. Bu arada Taha'nın hesabından Tacik 07070707 hesabından oynuyoruz. İkimize yani. Sonra da sanmayın. Bayağı bir para aldık. Yani Noob Tower'ı bitirdiğinizde arkadaşlar size en fazla 100 veriliyor. Burada 250-300 falan veriyor. Yani anlayın. Emir. Emir düşme. Mordasın Emir. Sen şu kolay yeri geçtin. Burayı nasıl geçemezsin Emir? Geç Emir, geç geç geç. Emir sen misin? Yazayım şöyle. Ay yazıyor. Durmasından belli ya da duruyor. Emir sarıdaki sen misin? Emir izle. Hadi Emir geç oğlum. Geç oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hızlı tamamla.
Bu
Ben düştüm. Hayır, nasıl düşersin? Düşmemişsin ki. Hemen. Aa, Emir düştü. Emir düştü arkadaşlar. Öf! Emir yere düştü. Nazar değdi. <laughs> Artı ne var? Ama dakika bitsin öyle aldım. Röportaj. Röportaj yapalım. Trevor, kazanacak mısın sence? Hadi bakalım kazan.
Kazanacağım. Kazanacağım tabii ki de. Kazanacaksın. Hadi kazan oğlum.
Hadi bakayım arkadaşlar. Şimdi veriyorum Trevor'a. Ha Trevor bir şey demişsin. Hani kazanamaz mı oğlum? Sen bana demiştin.
Kazandım oğlum. Kazandım. He. Aynen kazandım.
Ya sen sus, sen kazanamadın. Yürü git, cezalısın. Çık kalk.
Üzüldüm kanka. Özür dilerim. Ben gidiyorum. Çıkıyorum ya abi. Ben sevmedim seni.
Ya şaka yaptım. Gel buraya gel. Tam bitiremedin değil mi? Temsili olarak kanalımızın temsili olarak biz bitirdik. Ben bitirdim. Biz de şu.
Al.
Aldım. Hadi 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 hadi. Aha, ilk ben çıktım arkadaşlar.
Hadi koçum.
Hadi koçum, bitir koçum.
Aman. Sen kendine kral dedin, moral verdin. Kazanamadın. Ben moral vereyim.
He, sen sanki kazandın.
Görmüyor musun? 2 tane bölüm çektik Tower of Hell turnuvasından. İkisini de kazandım. Kazanan şampiyon oluyor. Birincilik, ikincilik yok. Şampiyonluk veriyor. Mesela Trevor'la benim bir şampiyonluğum var. Ama senin yok, ağlama.
Hadi be, of ya çok sıkıcı. Bu parkurdan kurtulsam. Emir çık. Veledi ya. Daha 10 yaşında, 10 11 yaşında velet bana şey yapıyor.
Kanka velet olabilir ama öyle deme. Yazık olur çocuğa.
Oğlum o da önümden çıkmasın. Çıksın. İstemiyorum ya. Velet ya. Gitsin anasından öğrensin. Daha parkur cahili. Bitiremiyor ya.
Öyle deme. Sen bitiremediğinde ben de sana yapacağım.
Göreceğiz bakalım. Bu arada Michael'ın 2 şampiyonluğu var. Yalan atma lan. Bir şampiyonluğum var.
Ya kanka. He şey ya, güncellenmedim. Oha! Benden önde bir tane kız var. İşte bu kız. Hayır. Bir tane daha varmış. Bu değilmiş. Çık. Çık. Hayır. Hadi geç hadi. Geç Trevor oğlum.
Geçiyorum. Hadi. Hadi geçeceğim. Hadi geçeyim. Hadi geçeyim. Ananı. Şöyle şuralardan nefret ediyorum. Ya etmiyorum da işte zor geliyor. Çık, bu kadın değilmiş. Erkek skin'i. Hayır. Pislik. Alamıyorum. Hop. Hop. Hayır. Ama neyse ki şurada bir şey var. Oo. Pislik. Geçti beni.
Geç onu. Çabuk. Çabuk geç onu. Pisliği geç. Pislik çok ağır kaşınıyor.
Düşecek zaten o ama ne zaman bilmiyorum. Velet 10 yaşında bana meydan okuyor. Abisine kafa tutuyor. Aha! Ezik! Kaldı orada. Arkada arkada. Düştü sanmadım ama arkadaymış. Çabuk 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 çabuk. Çabuk! Kurtulmam lazım bu veletten.
Kanka sen bir blok şey atladın ya. O aynısını yaparsa seni geçer. Ama.
Çabuk çabuk çabuk.
Ananın. O öldü. Öldü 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 öldü. Bir saniye sonra haberim oldu. Hadi Trevor oğlum geç. Sen varsın. Ananın ananın. Ama neyse ki. Tamam sakin sakin. Merak etme.
Kalkan mı?
Zor sakin. Sakın alma. Olsun. Olsun. Bitireceksin. Bitireceksin. Tamam bitireceksin. Sakin ol tamam.
Sinirlendim ya. Pislikler ya.
Tamam sakin sakin.
Hop.
Aferin oğlum. Geç şurayı oğlum. Şuraya geç. Anan. Düşüyordun düşüyordun. Ay. Senin tahtını kapacak Trevor. En kötü ikinci ol. En kötü. En kötü ikinci bitir. Ya nereden gidiyorsun? Yanlış yere gidiyorsun. Oğlum. Yanlış yere gidiyorsun. İnşallah o kız düşer de sen birinci olursun. Ah be Trevor, ah be Trevor.
Ya bir sus. Sus tamam mı? Sus. Susmayı öğren. Düşer o, merak etme.
Yok düşmez kanka artık. Kalmadı, birinci olamazsın. Zaten ikinci olacaksın ha.
Sus oğlum sus. Sen sanki birinci oldun da.
Birinci oldum ya oğlum.
Ha unuttum.
Unutursun, eziksin çünkü.
Oğlum bak sus. Şimdi.
Hadi ya kanka. Aha düştü düştü. Aferin.
Oğlum benim ne şeyim var? Benim ne sevabım var?
Ay, yakaladın aferin. Şunu da yakala ve çık. Aferin be. Trevor, eski Trevor arkadaşlar. Eski Trevor, eski gücüne geri kavuştu. Çok mutluyuz arkadaşlar. Sonuçta, ay sonunda ezik Trevor artık pro Trevor oldu.
Oğlum bak düzgün konuş, döverim seni.
Ne yapacaksın? Oha! Öyle bir şey var mıydı?
Vardı tabi. Oy ananın. Hızlıymış ha bu.
Çok hızlı. Senin gibi yavaş değil. Anananananan. Aferin, tam bir şey olmaz oradan. Hayır, burası çok zaman kaybettiriyor. Unuttum ya. Ay. Hadi hadi hadi. Çık çık. Aferin hadi. Şuradan hızlı geçersin sen. Bak kanka geçemeyeceksin. Bu gidişle kötü geçersin bak, hiç geçemeyeceksin.
Kim demiş ki? Ah.
Laf etme de oyununu oyna.
Hadi kanka. Ananın kazanmam lazım. Çabuk birinci olmam lazım. Birinci olmam lazım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Aha. Hadi oğlum. Hadi bakayım. Sen burada düşmüştün kanka.
Evet, buralar bayağı zoruma gidiyor. Zor gidiyor yani.
Neresi zor oğlum bunların? Zamanını bekleyeceksin. Yapacağını yapacaksın. Sen yapacağını yapmıyorsun ki.
Oo! Burası tehlikeli.
Aa, çok tehlikeli. Bitir. Finish it. Ananananananana. Aferin. Ha, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Hadi oğlum. Birazcık. Ay birazcık. Sadece az bir zaman kaldı. Aa! Ah! Oha! Çocuk Trevor hiç düşmüyor. Diyorum ki mücadele edeceğim falan diyor. Oğlum.
Aha, evet. Mücadele edeceğim.
Hop sakin ol sakin. Çok fazla gaz verdim herhalde. Gereğinden fazla kankiş. Ananı öldü. Öldü kanka. Bitti zaten. Tüh be. Bitti zaten. Evet arkadaşlar. Sadece bir tane kazandık. O da ben kazandım. İki şampiyonluğum, Trevor'un bir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.